Evet işte civcivlerimiz burada. Şu büyük civcivlerle küçükleri birleştirdik. Tavuğumuz da yine burada. Artık bunlar bir aradalar. Bir haftayı geçti bir aradalar. Bu tavuk maşallah hiç yavrulara hiçbir şey yapmıyor. Şu an küçük yavrular büyük yavrular, büyük yavrular küçük yavruları vuruyor arada. Ama birleştirdim. Diğer küçükleri de birazdan göstereceğim. Onları da bunlarla tekrar birleştireceğim. Bu 9'lu benim yavrulardan bir tanesi şu biraz küçük kalmış. Diğerleri maşallah canları falan da yerinde. Şu bir tanesi küçük kalmış ya. Şu civciv mesela küçükleri vuruyor. Ama anası buna hiçbir şey yapmıyor. Bak yine o civciv vuruyor küçükleri. Ama maşallah anası hiçbir şey yapmıyor. Yavrular böyle şu an. Evet, şu bu tavuğumuz. Anneye dalan tavuklar var. Bıraksam şimdi hepsini yok edecek. Atakslar kendi kendine. <laughs> Maşallah ya, bu tavuk çok iyi. Bütün civcivleri altında birleştirir, hiç sıkıntı yok. Bak bak. Yani şu civciv vuruyor düşün. Anneleri bunlara hiçbir şey yapmıyor. Bu büyük civcivler küçük civcivlere vuruyor. İnşallah şunlar Hint olduğu için kavga etmezler. Birbirine düşmezler bunlar onları dövdüğü için. O yüzden zaten birleştirme amacım vardı. Maşallah şurada bir tanesi şekli falan iyi. Bak şu civciv. Bak bak bak. Terör estiriyor onları ya. Evet. Bunlar böyle burada. İşte şu civcivin birazcık şey kaldı. Küçük kaldı ama diğerleri iyi gibi. Kaç horoz kaç tavuk var şu an hiç bilmiyorum. Bu 9'dan. Şu da paçalı maşallah. Çok güzel olmuş.
Maşallah koca kabuk domates yemeye çalışıyor ya. Vallahi yedi hepsini. Evet. Bir de küçük civcivlerimizi gösterelim. Bunları birleştirdik zaten. Şu bizim bunların tavuğunun anası da onda hiçbir şey yok. Evet. Küçüklerimiz de burada şu an. Maşallah. Hepsi oradakiler 9'uyla kardeş zaten bunlar. Bunlardan bir tanesi öldü. 7 idi, 6 tane kaldı. 5 siyah, bir tane renkli var. Maşallah. Bunları da şöyle bir 15-20 gün sonra burada birleştireceğim hepsini. Buraya da abim bir tane gurk tavuk yatırmış. Bildiğin Ataks tavuk gurk oldu. Atakslar gurk olur mu diye soran olur varsa al işte kanıtı burada. Mis gibi yatıyor. Şöyle göstereyim hatta. 2 2 4 6 tane koymuş. Az koymuş tavuğuna. Evet. Bunlar da bizim Atakslarla yer köy tavukları. Şu horozumuz sakat zaten. Daha önce de göstermiştim. Bu büyümüyor artık. Böyle kaldı. Annesi neredeymiş bakayım hele şu tavuğun yavruların anası biri. Biraz da küçüklerin siyahıydı. Diğer tavuğumuz nerede? Aa, İstanbul tavuğum yok. Vallahi o arkadan bir ses geliyordu. O muydu acaba? Şu an İstanbul tavuğumu göremedim. Neyse şu arkaya gidip bakayım hele o mu?